Bugün sebep, illet, hikmet gibi teknik detaylara yer vermeden bir takım dini bilgiler paylaşacağız. Birinci olarak kişi yapılması gereken sehiv secdesini selam verdikten sonra hatırlar ve namaza aykırı bir davranışta bulunmamışsa hemen sehiv secdesine gider. Doğru. Ancak namaza aykırı bir davranışta bulunmuşsa, mesela yemek gibi, konuşmak, gülmek, kalkıp yürümek gibi, o halde o kişiden sehiv secdesi düşer. Namazı tamamdır, iade etmesine de gerek yoktur. Doğru mu? Doğru. 2. Gusül abdesti aldıktan sonra ayrıca namaz abdesti almaya gerek yoktur. Doğru. Gusül abdesti namaz abdesti yerine de geçer. Bu da doğru. Üçüncü olarak kaza namazı kılarken ezan ve kâmet getirilir. Ancak birden fazla kaza namazı kılacaksa bir ezan her vakit içinde kâmet yeterlidir. Ezan ve kâmet getirmeden kılınan kaza namazı da geçerlidir. Ancak sünnet terk edilmiş olur. Bu doğru mu? Bu da doğru. Dördüncü olarak imsak vaktinin girmesiyle birlikte sabah namazı kılınabilir. Doğru. Beşinci olarak imsak vakti girdikten sonra güneş doğana kadar nafile olarak sadece sabah namazının sünneti kılınır. Başka nafile namaz kılınmaz. Doğru. Ancak kaza namazı kılınabilir. Bu da doğru. Son olarak abdestsiz Kur'an'a dokunulmaz. Doğru. Ancak kılıf, bez, havlu gibi bir şeyin yardımıyla dokunabilir. Cünüp bir kimse Kur'an'a dokunamayacağı gibi ezbere de okuyamaz. Ancak dua maksadıyla bazı ayetleri okuyabilir. Doğru. Namaz abdesti olmayan ise ezbere veya dokunmadan bakarak Kur'an okuyabilir. Kur'an'a yalnız dokunamaz. Bu da doğru.